Geldik imandan sonra hiç bitmeyecek olan konuya, yani evliliğe. <laughs> Niye bitmiyor? Çünkü iman hem dünyada hem ahirette devam ediyor. Evlilik de öyle bir şey. Bak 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 nasıl gülüyor. Bıçağa bakar mısın lütfen? Allah'ım hemen çiçek oldu adam ya. He? Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi insanlar tarafından çok sorular geliyor. İşte buluşmada şu soruları sormadan evlenmemem lazım abi. Peki o sorular nedir? <laughs> Yani soru içinde soru soruyor Inception gibi. Abi evleneceğim kişiye ben geçmişimi anlatmalı mıyım? Eş seçiminde aranılan özellikler nelerdir? Bunu da öylesine soruyorlar. <laughs> Yoksa yani direkt duygusal olarak atlamış. Duygusallık devreye girince mantık noktaları pek çalışmıyor. Abi ben evliliğe hazırlanıyorum. Eşime hangi soruları sormalıyım? Birçok arkadaş tarafından sorular geliyor. Kucak, senin var mı aklında böyle sorular?
Ben abi takribi yüz tane makale okudum. İşte. <laughs> Eee,
Şimdi bu evliliğin hakikatine girmeden önce edebiyatına girelim. Bir tanesi demiş ki evlilik çok garip demiş. Eşimle kavga ederken gömleklerini de ütüleyebiliyorum demiş bir tanesi. Başka biri şöyle demiş. Fizik kitapları yazmaz belki ama sensizlik de kaldıramadığım kuvvetlerdendir demiş. Ya. Bir tanesi vallahi en güzeli platonik aşk. Dert yok, tasa yok. Az önce ayrıldım, haberi yok demiş. Bu da manidarlardan bir tanesi. Şöyle bir olay var yine. Kız sormuş. İşte erkeğe soruyor şimdi bunlar evlenecek yani. Nişanlık arifesinde. Birbirimizi tanımamız lazım çünkü biliyorsunuz. Peynirli gözlemeyi mi çok seviyorsun yoksa patatesli gözlemeyi mi? Erkek cevap veriyor, yolunu gözlemeyi. <laughs> Aç kalırsın, aç kalırsın. Evlenince öyle olmuyor. Yağlama nerede, mantı nerede? Aç kalırsın, aç. Gözleme bulmuşsun, öp başına koy. Evet, biri şöyle yazmış. İnsan aşık olunca mahalle esnafına selam vermeye başlıyor nedense. Bu insanın içerisinden taşmaya başlayan sevginin boşa gitmesin diye çevreye dağılmaya başlamasıdır sanırım diye bir cümle yazmış. Bu tabii anlayanlar belki tebessüm edebilir. Zor biraz. Bir de şöyle bir olay var. Adam eve gidiyor, kapıyı çalıyor geç saatte. Hanım diyor ki anahtarım var, daha niye zile basıyorsun? Adam da diyor ki ya ben sizin evde olduğunuzu bilmenin verdiği huzuru sana nasıl anlatayım? Sen hiç sana kapı açmadın ki. Haydarin nari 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 nanay diye. İsmail, sende hangisi oldu kardeşim?
Ben şöyle bir anımı anlatayım. Ben ikinci evlilik yıl dönümünde üç mum almışım yanlışlıkla. Ya, ikinci evlilik yıl dönümünde üç mum almışım pastaya.
İkinci evliliğin üçüncü mü? Ha, aynı eşle ikinci evlilik.
Tabii yo yo yani aynı kişiyle <laughs> evlilik yıl dönümünde ikinci yılımda üçüncü mum al, üç mum almışım yanlışlıkla yani pastaya dikmek için.
İkinci yıl. E, tamam. Aman yarabbim.
Hanım dedi sen ne yaptın? Vallahi dedim bana üç yıl gibi geldi dedim ben de yani.
Bıktım senden mi demek bu?
Bıktım demek değil de öyle gelmiş yani demek ki bilinçaltımda.
<laughs> İsmail açık adamsın ama ya.
<laughs>
Aç kaldın mı o gece?
Aç kaldım evet birkaç gün.
Susuz kaldım.
Ya aç sus kalmadım da kalsaydım daha iyiydi yani.
Hayın karanlıktı gece. <laughs> Can Öyle mi?
Onu, güler yüz göremedim iki üç gün falan.
Allah. <laughs> İki üç gün yazık.
Ha ya.
O Onur sarıl şu adama ya.
<laughs> Allah razı olsun.
<laughs> Vallahi yazıktır ya.
<laughs>
Bizim Aksaray'dan gelmiş bir de Fatih kardeş var. Fatih'e de bir uzatın. Fatih bak senin bıyıklara bakınca buyur bey cevabı geliyor.
Elhamdülillah.
Reis bak mahcup etme bizi. Sen ne zaman evlendin?
Ben iki yıl oldu.
Nasıl peki durumlar?
Bizde yıl dönümü yok zaten. Kutlamıyoruz biz.
Aa, öyle bir erkeğim diyorsun.
Evet, elhamdülillah.
Allah Allah. Eve nasıl giriyorsun? <laughs>
<laughs> Böyle gerek duymuyorum ya.
Şu işçinin fıkrası geldi aklıma. Hani hanımından korkmayan var mı diyor ya.
Aynen.
Şimdi bize <laughs> bize yapma.
Yok. <laughs>
<laughs> Bir caz yemişsindir yani illaki.
İlk sene oldu da. Ya bir cazdan fazlası oldu da. Ya bir ilk sene bayağı bir sıkıntı oldu. Baktı bundan sonra her sene sıkıntı olacak. Kökten çözdük işte ya. En başta çözdük iş.
Caz yemedin mi hiç? Trip yemedin mi? Bak İsmail ne güzel anlatıyor ya.
Altı, altı ay yedim ya. Altı ay.
Altı ay. Ne yaptın adına Elif mi dedin?
<laughs>
Vadi'yi izleyenler hemen ortaya çıktı. Görüşürüz Elif mi dedin yoksa?
Yok bir şey demedim de.
Allah Allah. Tamam. Bu koyuncunun yediği cazı merak ediyorum ben.
Bunların önlemini önceden aldım. Çünkü benim <laughs> evlilik yıl dönümüyle doğum günüm aynı gün. <laughs> Bu arada hanımın doğum günü de aynı gün. <laughs> Evet. Üçü de aynı gün. O yüzden hiç sıkıntı yaşamıyoruz. Çocuk çocuğu az kaldı. Onu bir <laughs> onu bir ayla tutturamadık. Tam bir ay var arada.
Vallahi. Şimdi dişçi bir Diyarbakır erkeği.
Akkız abi.
Ve ben duydum ki sizin evde en son cümleyi hep sen söylüyormuşsun. Tamam hayatım diye.
Abi hani bir laf var ya, evde aslan bekliyor diye. <laughs> Biz Diyarbakırlıyız ama hanım da Diyarbakırlı.
Hanım da Diyarbakır'da. Hani derler ya çok güldük başımıza bir iş gelecek diye. Bizim de muhtemelen akşam evlerde öyle bir şey olacak. İnsan insan eliyle sürekli musibete uğruyor. Musibete uğradığı insan ellerinden birisi sürekli gördüğü ev hali oluyor. Yani evde bazen karı kocaya, bazen koca da karıya musibet gibi oluyor. Bazen öyle bir hal geliyor artık insan illallah edecek noktalara geliyor. Özellikle bu asırdaki evliliklerin ekserisinde var. Ben sadece size çok sıradan bir yaptığım araştırmadaki boşanma oranını söyleyeyim. Üçte bir. Kalanını siz pay biçin. Üçte bir boşanma var. Kalan üçte bir her gün bizi arıyor. Sürekli abi evliliğimin altıncı ayındayım bıktım, üçüncü ayındayım bıktım falan diye. Şimdi hakikaten de şeytanda, nefiste böyle bir potansiyel var. Özellikle arada bir ünsiyet olduğu için eşler arasında, yani dışarıdaki insanın birbirine mesafesi biraz uzak olduğu için biz birbirimizin daha çok hep tatlı yüzünü görürüz değil mi? Ama yakınlık ne kadar azalırsa o kadar insanın birbirine hem nazı geçer hem bütün yüzünü gördüğünden dolayı tahammül edilmez noktalara çok gelebilir. Ve bu şekilde de insan insana bir cihetten zulmetmiş olur. Evliliklerde de bu söz konusudur. Bu evlilikteki meseleleri anlamamız için iki tane kelimeyi bilmemiz lazım. Başımıza gelen musibetlerde, zulümlerde iki tane sebep vardır. Birincisi zahiri sebeptir. Zahir ne demek? Görünen demek. Yani görünen sebeptir. Muhatabın ise insandır. İkincisi kaderi sebeptir. Hakiki sebeptir. Muhatabın ise Allah Azze ve Celle'dir. Bu ikisini bilmemiz çok önemli. Sebepler Yönü ile gelen musibette insanlar arası hukuk söz konusudur. Kader yönü ile gelen musibette Allah hukuku söz konusudur. Bunlar ne demek birazdan açacağım. Eskiler dermiş ki ayağına taş değse dönüp kalbine bak dermiş. Hatta eskilerin hayatında görürüz değil mi? Çay içerken çay devrilse der ki acaba ne yaptım da Allah Azze ve Celle ikaz etti der. Çünkü onlar o an ayağın taşa değmesi olan zahiri sebebe bakmıyorlar. Ayağım taşa ne için takıldı diye kader sebebine, kaderi sebebe bakıyorlar. Yani şunu anlamak istiyorlar. Ben ne yanlış yaptım da kader buna fetva verdi diye bakıyorlar. Üstad Hazretleri bir olay anlatır. Mükemmel bir olay. Bir gün adamın birisi hırsızlık suçundan tutuklanıyor. Hakimin karşısına çıkarılıyor. Hakim de adama hırsızlıktan ceza vermiş. Zahire baksan hakim o adama zulmediyor. Doğru mu? Birçok meselede zahiri sebebe baktığımız için böyle aldanıyoruz. Adam hırsızlık yapmadığından, hırsızlıktan tutuklandığından dolayı zahiri sebebe bakarsan hakim adama zulmediyor. Ama Üstad Hazretleri diyor ki sen zahiri sebebe bakarak böyle düşünebilirsin ama kader şöyle iş yapar. Başka bir zamanda, başka bir zeminde cinayetin vardı. Kader onu alıp burada uygulattı. Yani beşer zulmetti, kader ise adalet etti. Biz birinci zahir sebebe bakarsak hakim bize zulmetti deriz. Ama ikinci hakiki kader sebebine bakarsak benim insanların görmediği kusurlarım var. Kader bunlara binaen bu işi yaptı deriz. Üstad Hazretleri bu meseleye değiniyor ve bu mesele bugün evliliklerde başımıza gelen üzücü olayların birçoğunun temelini oluşturuyor. Biz geçmişte öyle zulümler ediyoruz ki eski hayatlarımızda kader de onlara göre hükmettiğinden evlenip en çok mesut olacağım dediğin anda bir tokat oradan, bir tokat oradan, bir tokat hanımdan, bir tokat çocuktan, bir tokat ya da hanım kocasından sürekli tokatlar yeniyor. Bunun sebebi zahiri sebep değil, hakiki sebeptir. Tam böyle bizim ana konumuzun sualine geldik. Evet.
Üçüncü sual. Bazı mütedeyyin zatların
Bakın başrolde kim var? Dindar insanlar var. Çok ilginç. Evet.
dünyadar haremleri yüzünden ziyade sıkıntı çekmeleri nedendir? Bu havalide bu nevi hadiseler çoktur.
Dindar adam evlenmiş ve sürekli biliyorsunuz o evlilikten önce işte biz ahiretimizi birlikte kurtaracağız. Abdest kavgası yapacağız. Peşi sıra cemaat namaz kılacağız. Ben ona mehir bile umre vereceğim falan. Ardından ne oluyor? Aradan daha üç ay geçmiş. Abi cinnet geçireceğim ya. Cinnet geçireceğim. Bu nasıl bir olaydır deyip kafayı kırıyoruz. Yani nişanlıyken böyle beyaz atlı prens. Daha sonra o prens atı yiyor böyle evlendikten sonra. Öyle bir hadiseler vardı. Şimdi sorumuz şu. Dindar çocuk var ya, dindar çocuk. Normal şartlarda böyle bir eşi hak etmiyor mu? Problem bu mu? Zahire baktığında çocuk hak etmemesi lazım. Neden hak etmemesi lazım? Bir kelimeden dolayı mütedeyyin. Niye mütedeyyin diyor çocuğa? Çünkü hak etmiyor diyor zahirde. Zahiri sebepteki zulümde adam ne diyor? Ben bunu hak etmiyorum diyor. Kader planı onu hak ediyorsun diyor. Ama üstad birazdan diyecek ki kader cihetinde problemin olduğu için hak edeceksin diyecek. Evliliklerde problemler niye çıkıyor bak en temeli, en temeline giriyoruz.
Birazdan ne örersek bunun üzerine öreceğiz. Ne örersek bunun üstüne öreceğiz. Böyle olmuyor mu bak etrafımızda, kendi evlerimizde, başka yerlerde herkes yaşıyor bu sorunu. Bu asrın problemi bu. Ya ben ahiret için, Allah için evlendim diyorsun. Öteki eş sabah namazına kalkmıyor. İkisi birden sabah namazına kalkmıyor. Evde on sayfa Kur'an okunmuyor. Olmuyor mu böyle? Allah aşkına söylesenize ya. Oturup bir masada konuşuyorsun. Ey hanım, ey eşim, beyim. Allah var mı? Var. E biz neden yok gibi yaşıyoruz? Şimdi biz mütedeyyin girmedik mi bu işe? Her şey güzel olmayacak mıydı? Amaç bu değil miydi? Biz düğünümüzü de uygun bir şekilde yapmayacak mıydık? Balayımızı da uygun, bal ayı diye bir şey de olmazdı yani. Her ay İslam'ın hukukuna uygun yaşanacağından dolayı ayın balı olmaz yani. Ölene kadar, son nefesine kadar İslam hukuku cari orada. O yüzden ayın balı falan olmaması icap ediyor. Yoksa özel git eğlen falan o eyvallah. Yani ben ona karşı çıkarcasına bir şey demiyorum. Başka bir şey diyorum yani. İslam hukuku bir aya sığdırılmaz demek istiyorum. Çık gez eşinle eğlen, ona kimse meşru dairede kimse bir şey diyemez ona. Başka bir problem var. Gerçekten dindar niyetle evleniyor insanların hepsi. Biz kendimizi de kapsayarak bunu söylüyorum. Ama evleniyorsun, evin içine bir giriyorsun, hiç düşündüğün gibi olmuyor olaylar yani. Evin bir odasından Kur'an sesi gelmesi lazım. Gelmiyor yani. Harıl harıl acaba sen burayı nasıl yaptın deyip konuşmanız lazım. Günlük onlarca defa yemek konuşuyorsunuz. Gezmek konuşuyorsunuz. Koltuğu alalım mı bunu konuşuyorsunuz. Perdeye ne oldu konuşuyorsunuz. Mesela okudun. Ortak meseleleri de konuşman lazım. Ya bu ahiret hayatındaki haşir nasıl olacak, akla nasıl yaklaşacak da demen lazım ama olmuyor bunların hiçbiri. Bak evlenen mütedeyyin zahirde bunu hak etmemesi lazım. Mütedeyyin zahirde zulüm var adama karşı. Ama üstad birazdan diyecek ki kader cihetinde sen hak ettiğin için böyle oldu. Bu altyapının üstüne inşa etmedik mi? Ne oluyor biliyor musun? Duygusal bir zemine balon örüyorsun, balon. Bir rüzgarda patlıyor. Bir fırtınada, bir taşta hemen patlıyor gidiyor. Duygusal zemin üzerine Fatih hakikat inşa edilmez. Hakikat böyle dem ve damarına işleyecek kadar vicdanına örülmesi lazım. Duygularına değil, vicdanına. Ancak vicdanına örülürse vicdan duygularını bastırabilecek çünkü. Ama duygulara örülürse duygular vicdanla ele geçiriyor. Hisle aklı örtüyor. Mantıklı düşünemiyorsun. Temele bunu alın yani. Anlatabildim mi demek istediğimi? O yüzden önemli ya. Şu üstadın cümle ve örüntüsünü anlamak zorundayız yani. Acaba bu dindar adam zahire baktığında bunu hak etmiyor. Niye hak etmiyor? Çünkü dindar bu adam. Ahiret niyetiyle evliliğe girdi. Ama evinde huzur muzur kalmamış. Niye böyle oluyor? Üstad diyecek ki sen kader planında hak ediyorsun diyecek. Evet.
Gelen cevap: o mütedeyyin zatlar diyanetlerinin muktezası böyle serbestiyet nisvan zamanında öyle serbest kadınların vasıtasıyla dünyaya girişmeleri hatalarından o kadınların eliyle tokat yemelerine kader müsaade etti.
Anladınız mı? Yani akıl, kalp, vicdan meşveret ederek evlenmiyor diyor. Sadece göz pencerenle evleniyorsun diyor. Ve böyle yaptığından dolayı da senin kriterlerin Allah'ın uygun gördüğü kriterler mi? Hayır. Gözünün uygun gördüğü kriterler oluyor. Göz de geçici, gözün gördüğü de geçici. Böyle olunca huzur da geçici oluyor. Sen geçmeyen bir şey üzerine inşa ettiğinde seksen yaşında belki güzelliği biraz geçmiş bu hanım veyahut bu bey benim ahirette de eşim olacak diyerek o muhabbeti koruyabiliyorsun. Ben öyle insanları tanıyorum ki Kaç yaşlarına gelmiş, eşlerine muhabbetlerinden isimleriyle hitap etmiyorlar. Mihrabım diyorlar, canım diyorlar, çiçeğim diyorlar. Bu şekilde hitaplar ediyorlar. Biz bu değerleri kaybettik. Gerçekten kaybettik. Kendi nefsimiz de dahil olmak üzere hiç farklı konuşmuyorum yani. Bizzat üstümüze anladım bu muhabbetleri. Biz bunları kaybettiğimizden aşklar, muhabbetler böyle ucuz bir şekilde oradan oraya satılır hale gelmiş. O yüzden bu hakikatleri anlamak noktasında da biz problem yaşıyoruz. Şimdi bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisini okuyayım size. Çok dehşetli bir hadis. Şöyle buyuruyor. Bana cehennem gösterildi. Gösterildi mi Efendimiz Aleyhisselam'a? Nerede gösterildi? Miraç'ta gösterildi değil mi? Baktım oradakilerin çoğu inkarcı kadınlardan oluşuyor. Onlar kocalarının kendilerine yaptıkları iyilikleri küçük görüp inkar ederler. Temelde huzuru koruması, blokajı sağlam tutması gereken aile hayatında patlak başlıyor yani. Onlardan birine kocası bir ömür boyu iyilik etse, sonra da senden dolayı bir sıkıntı ile karşılaşsa, senden bir hayır görmedim, keşke seninle evlenmeseydim derler diye hadisi bitiriyor. Bu hadiste bahsedilen olay nankörlük kökenli bir olay. Yani eşlerin birbirine sadakatinden bahsediliyor ama burada sadakatten anlamamız gereken dizilerdeki sadakat değil. İslami sadakat. Yani sen bana uyma, ben de sana uymayayım, ikimiz birden Rabbimize uyalım dediğin anda o sadakat oluşuyor ve evdeki problemler çözülmüş oluyor. Şimdi erkekte korumacı bir rol var. Bayanlar da biraz erkeklere göre nazenin yaratılmıştır. Muazzam bir uyum. Zıtlıkların uyumudur değil mi? Biz bugün bir fotoğraf karesinde bile zıtlıkların uyumunu yakalamaya çalışıyoruz. Muazzam bir zıtlık uyumu var burada. Mükemmel. Birbirleri için yaratıldıkları çok belli yani bu cihette. Ama kadın burada evdeki ikinci direk olma, ikinci erkek olma, ikinci şekilde biz uygun meşveret değil, benim net bunlar cümlelerimdir denildiğinde evde ikinci bir erkek olma rolünü üstlendiğinde o evde biraz huzurtular kaçmaya başlıyor. Şimdi devamında ne oluyor? Diyor ki ben dindardım diyor. Ama dindardın ama huzur kaçtı. Temeline baktığında ne oldu? Sen dindarlık penceresinden bir evlilik yapmadın. Göz penceresinden bir evlilik yaptın ve evde ne oldu? Huzur kaçmış oldu. Burada anlamamız gereken temel kriter şurası. Akıl ve mantık çoğu zaman gözün esiri oluyorlar. Ve biz hislerimize yenildiğimiz anda yapmamız gereken en öncel olay başkalarının mantığının devreye girip bize yardım etmesi. Neyi anlattım ben? Meşvereti anlattım. Yani bizim gözlerimiz çoğu zaman aklı ve mantığı dizginleyip alaşağı ettiğinden bizim mantığımız bazı evlilik gibi durumlarda çalışmayabilir. Tam böyle zamanlarda o muazzam ayet devreye girer ve emruhum şura beynehum. Onlar kararlarını şura meşveretiyle alırlar diyor. Demek ki evlilikte de o meşvereti yaptığında, özellikle attan düşmüş, damdan düşmüş biriyle yaptığında sana muazzam tecrübelerini aktaracaktır. Bu da önemli, unutmamız gereken kriterlerden biridir. Ve şunu anlayacaksın, en güzel eş yanına yakışan değil, seni cennete yaklaştıran eş olduğunu anlayacaksın. İnsan hayati çok tecrübeye girdikten sonra sevilmenin sevmekten bile daha lezzetli olduğunu anlayabiliyor. Şu karşımdaki iki tane kardeşim bence beni onaylayacaklardır bu noktada. Sevilmek, yani o şefkati hissetmek, sevmekten çok daha kıymetli bir şey olduğunu anlıyor. Bu noktaları yakalayabilmek için de ehli insaf, vicdanlı insanlarla bol şura meşveret halinde olmak gerekir. Biz kendimize eş seçerken ne kadar yakışıklı, ne kadar güzeldir kriterlerini biraz daha bir köşeye bırakaraktan zor günlerde yanımda olacak mı meselesini düşünmemiz lazım. Çünkü güzellik gelip geçiyor ama zor günler dünyada imtihan var olduğu müddetçe var. Madem var, onun varlığıyla kaim ve daim olan bir insan senin yanına yakışacaktır demek lazım.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.